Kocaeli metrosu için ilk adım atılıyor. Söz konusu proje için seksen adet metro aracı alınması planlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzaladığı karar ile Kocaeli Kuzey Hafif Raylı Sistem Hattı birinci aşama, yapımı Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca üstlenilecek. Körfez'den Kartepe'ye uzanacak hatta yirmi üç istasyon bulunacak. Kuzey Metrosu kapsamında alınması planlanan seksen adet vagon için on sekiz milyar dört yüz kırk sekiz milyon liralık bir ödenek ayrıldı. Kuzey Metrosu için alınacak araçlar için önümüzdeki ay ya da yıllarda alım ihalesine çıkılması bekleniyor. Kocaeli Kuzey Hafif Raylı Sistem Hattı'nın birinci aşamasında yirmi altı virgül seksen beş kilometrelik raylı sistem hattı ve on sekiz istasyon yapılması düşünülüyor. Toplamda bir nokta sekiz milyar dolarlık bir yatırım olacağı tahmin ediliyor. Metro hattı ve metro araçları için ayrı ihale yapılacak. Projeyle Kocaeli'nin doğu-batı aksında günlük yaklaşık üç yüz bin yolcu, yılda yüz bir milyon yolcu taşıması hedefleniyor.